Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte bayağıdır gelen bir etkinliği göstereceğim ve oradan bedava ödüller alacağız. Bu ödülleri almak istiyorsanız ve hala alamadıysanız kesinlikle bu videoyu izleyin. Videoyu beğenirseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Sağda sağ üstte arkadaşlar mor olarak pembe, daha doğrusu pembe olarak gördüğünüz yer, yani mislik mağazanın solundaki yere giriyoruz. Şu anda bunun on günü var arkadaşlar. Yani birinci ayın onunda gidiyor. Haberiniz olsun. Birinci ayın onuna kadar on gün kaldı diyebiliriz. Burada böyle bir yerimiz var. Aynı Clash of Clans mantığı gibi. Clash of Clans'te de belediye binası falan vardı biliyorsunuz. Burada da böyle bir yer yapmışlar etkinlik olarak. Bunların hepsini güçlendiriyorsunuz. Hepsinin max seviyesi dokuz arkadaşlar. dokuza kadar hepsini fulllememiz gerekiyor. Mesela kimya tesisi full bende. dokuz seviye görüyorsunuz. Güç istasyonu dokuz seviye. Belediyeyi de dokuzladım. Sıralamada zaten. Burada liderlik tablosu var. Buradan kendi sıranızı görebilirsiniz. Ben yedinciymişim burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki mor jetonlar var. Yeni çağ jetonu. Bu jetonları alıyorsunuz ve oyuna gire gire şu mavi yakıt parçalarını alıyorsunuz. Yakıt parçalarıyla hızlandırabilirsiniz buradaki şeyleri. Eritme ocağı vesaire. Bunların hepsini, madenleri falan hızlandırıyorsunuz ve bunların şu görmüş olduğunuz parçaları kazanıyorsunuz. Hangi parçayı hasat ederseniz o parçadan daha çok alabilirsiniz. Mesela şuradan sarı olan elementi takas ettim. Bakın görüyorsunuz. Bundan kazanıyorum şu an. üç yüz adet, üç yüz adet geliyor. Hangisi lazımsa onu alın ve bunları bu şekilde fullleyebilirsiniz. Seviyesini arttıra arttıra da zaten komuta merkezinde görevleriniz olacak. Bu görevleri tamamlaya tamamlaya kendinizi geliştireceksiniz. Odun parçası şu, yani şu beton yükseltme malzemesi çok önemli, bu tahtalar. Bu tahtaları kesinlikle alın. Seviyeleri bunlarla arttırıyorsunuz arkadaşlar. Bunları ala ala yeni çağ jetonu alacaksınız. Yeni çağ jetonu ile de mağazaya geliyorsunuz. Mağazada premium mağaza ayın birinde açılacak. Yani ocağın birinde. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. İnşallah yeni yılımız çok güzel bir şekilde mutlu, sağlıklı geçer ve hiç şu virüs illeti biter artık. Benim gibi sıkıntılar çekmezsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi üç yüz otuz üç tane jetonu var. Çünkü ben bayağı bir geliştirdim belediye binası vesaire. Çok temiz çalışıyor şu anda. Hızlı çalışıyorlar. Hemen bunları alalım. Hepsini birden alacağız. Bedava arkadaşlar. Bedava set. Evet, bedava set için yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Bedava araba. Bedava ölüm kutusu.
Bedava penguenimiz var arkadaşlar. Pengueni aldık. Bedava şunlardan var mesela. Bu da lobide kurabildiğimiz ağaçlardan olduğunu düşünüyorum. Aynen, lobideki ağaçlar herhalde onlardan bir tanesi. Bedava elmas fişi ve bedava altın otomat fişi alabilirsiniz. Bunları kesinlikle kaçırmayın. Gerçekten herkeste var diye düşünmeyin. Çünkü önemli bunlar. Hesabın değerini kesinlikle ama kesinlikle arttıran şeyler arkadaşlar. Bedavaya rahat bir şekilde alabilirsiniz. Dediğim gibi kendi medeniyetinizi geliştirin bu etkinlikte. Ve hızlı bir şekilde jetonları da toplaya toplaya mor jetonları buradan ödülleri alabilirsiniz. Ayın birinde de bunun kız versiyonu açılacak sanırım. Premium mağazası açılacak, görüyorsunuz. Ayın birinde açılıp o da ayın onunda bitecek. Yani onun da on günü var diyebiliriz. Ayrıca yine çoğu kişinin söylemediği bir detay var. Burada en sağ tarafa gelerek görüyorsunuz arkadaşlar, sağ üstte arkadaşlar yeri var. Burada normalde bu açıktı ya. Arkadaşlarını davet edip, edip diye bir şey vardı. Arkadaşlarını davet ediyordun. Ondan sonra da oradan ödüller geliyordu ama şu an kapatmışlar herhalde. Bu detayı da söylemek istedim. Eğer açık olursa siz yaparken buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ve ödül kazanabilirsiniz. Yine burada en aşağıdaki taraftan arkadaşları ziyaret et var. Buradan arkadaşınızın köyünü ziyaret edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir yer diyebiliriz. Mesela ben buradan birinin, yani Ahmet'in yerini ziyaret edeyim. Ahmet'in medeniyetini buradan tüm çıplaklığıyla görebiliyorsunuz. Evet, şu an Ahmet'in şeyini ben mi alıyorum bu arada? Yok, Ahmet'in yerine galiba gidiyor arkadaşlar. Yüksek ihtimal Ahmet'in deposuna gidiyordur o ödüller. Çünkü benim depoma gelirse çalmak gibi bir şey oluyor yani. Herhalde onun deposuna attık. Ahmet'in mesela böyle medeniyeti olduğunu görebiliyoruz. Siz de kendi arkanız, arkadaşınızın yerini görebilirsiniz. En sol altta arkadaşlar jeton kazanabileceğiniz bir tane kitap var. Küçük bir tane kitap görüyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman burada görevler çıkacak. Bu görevleri yapa yapa mor jetonları alabilirsiniz. Mesela size diyecek ki işlem tesisini yükselt, onu yükselt, eritme ocağını yükselt falan. Belediye binası çok önemli dediğim gibi belediyeyi kesinlikle öncelik olarak yapın. Daha hızlı bir şekilde jeton kazanabilirsiniz. Onun dışında zaten güç istasyonu, kimya testi falan hepsi önemli. Mesela ben buradan hızlandırabilirim bunları. Bir tanesine kimya testini verelim. Evet, böyle bir etkinlik seksen üç jetonda kendime kaldı. Bunlarla da premium mağazayı bekleyeceğim.
Zaten premium mağazaya kadar, yani yarına kadar arkadaşlar. Yarın ayın biri olacak. Şu an otuz bir Aralık ve sezonda yenilendi, haberiniz olsun. Derece kasmayı deneyeceğim büyük ustaya doğru. Umarım başarabilirim. Sağlam bir klana gidip bu şekilde büyük ustaya kasacağız. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Premium mağazanın da videosunu çekebilirim gelirse eğer. Yarın gelecek zaten. Eğer güzelse böyle dediğim gibi ücretsiz ödüller falan o sağlamsa, ki premium mağaza dediğine göre sağlamdır. Onun da videosunu atabilirim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.